Uzaktan erişim sağladığımız cep telefonu uygulaması olan XMeye üzerinden kayıt cihazının tarihini ve saatini cep telefonu saatine göre ayarlamak arkadaşlar. Öncelikle XMeye uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra OK'den işaretini etkinleştirip ön izlemeye başla yapıyoruz. Gördüğünüz gibi saat 12.45, cep telefonu saati 12.34. Bunu düzenleyebilmek için alt taraftaki ayar sekmesine dokunuyoruz. Hakkındaya dokunuyoruz. Tarih ve saatin üzerine bir kere dokunup otomatik zaman senkronizasyonu yapsın mı diye bir soru soruyor. Oraya OK dediğimiz zaman tarihi ve saati senkronize etmiş oluyoruz. Geri gelip kameranın saatine ve şu anki telefonun saatine bakıyoruz ve tarih hepsi cep telefonu tarihine göre ayarlanmış oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyor. Kanalımızı abone olup beğenmenizi